Mesnevi Zeylül Habbe sekiz. İ'lem eyyühel aziz, Cenab-ı Hak seni ademden vücuda ve vücudun pek çok eşkal ve vaziyetlerinden en yükseği Müslim sıfatıyla insan suretine getirmiştir. Mebde-i hareketin ile son aldığın suret arasında müteaddit vaziyetlerin, menzillerin ve etvar ve ahvalin her birisi sana ait nimetler defterine kaydedilmiştir. Bu itibarla senin geçirmiş olduğun zaman şeridine elmas gibi nimetler dizilmiş, tam bir gerdanlık veya nimetlerin envaına bir fihriste şeklini veriyor. Bu derste biri tefekkür, diğeri şükür olmak üzere iki temel mesaj veriliyor. Senin geçirmiş olduğun tüm geçirmiş olduğun zaman şeridine elmas gibi nimetler dizilmiştir. Bize külli şükür dersi veriyor. Şükrümüzü sadece şu anda elde ettiğimiz bir nimet yahut hemen yediğimiz bir yemekle sınırlandırmayıp mazide de maziye de yaymamız gerektiğine dikkat çekiyor. Senin geçirmiş olduğun zaman şeridine elmas gibi nimetler dizilmiştir. İlk ve en büyük nimet ademden vücuda gelmek, yani yokluktan, yokluk karanlıklarından kurtulup var olmak. En son mazhar olduğumuz nimet ise Müslim sıfatıyla insan olmaktır. Bu iki uç nokta arasında hadsiz varlık çeşitleri mevcuttur. Biz onlardan birine mazhar olabilirdik. Ne yoklukta kalmışız, ne bitki hayatı ne de hayvan hayatını tanımadan doğrudan insan olmuşuz. İnsaniyet-i kübra dediği Müslümanlık şerefine nail olmuşuz. Bu yolculuğun bazı sahaları, tavırları, halleri de var. Mesela ana rahmi bu yolculuğun çok önemli bir safhası. O dokuz ayda geçirdiğimiz her safha, bunların her birinde bize takılan yeni nimetler, başka haller, dünyaya adım atmamızda süt nimetini hazır bulmamız düşünüldüğünde tam bir gerdanlık veya nimetlerin envaına bir fihriste şeklini veriyor. Binaenaleyh geçirmiş olduğun vücudun her menzilinde ve vaziyetinde, etvarında, ahvalinde nasıl bu nimete vasıl oldun, ne ile müstahak oldun ve şükründe bulundun mu diye suale çekileceksin. Çünkü vuku'a gelen haller suale tabidir. Ama imkanda kalıp vuku'a gelmeyen şeyler suale tabi değildir. Geçirmiş olduğun ahval vukuattır, gelecek ahvalin ademdir. Nefis şüphesiz ki kötülük yapmak ister. Bundan senin rahmetine sığınıyoruz. Bizler nefis itibariyle çok kötü bir haldeyiz. İnnen nefse lemmâratun bis-sû'i illâ mâ rahime rabbi. Verilen nimetler onun ikramıdır. Bizler kesbimizle, çalışmamızla, gayretimizle bu nimetleri elde etmiş değiliz ve müstahak da değiliz. Müstahak kelime itibariyle bir şeye hak kazanmak anlamına gelir. Hepsi Cenab-ı Hakk'ın ikramıdır. Bize hayır isabet edince Allah'tan, bize zarar kötülük gelince de nefsimizden bilmeyiz, bilmeliyiz. Ma asabeke min hasene fe minallah ve ma asabeke min seyye fe min nefsik ila ahir.
Ey insan ve ey nefsim, muhakkak bil ki Cenab-ı Hakk'ın sana inam ettiği vücudun, cismin, azaların, malın, hayvanatın ibahadır, temlik değildir. Yani istifaden için kendi mülkünü senin eline vermiş, istifade et diye ibaha etmiş. Senin gibi idare etmekten hakikaten aciz ve tedbirinden cidden cahil bir şahsa temlik etmemiş. Çünkü mülk olarak verseydi idaresini sana bırakmak lazım gelirdi. Acaba en kolay, en zahir ve daire ihtiyar ve şuurda dahil olan bir midenin idaresini yapamadığın halde nasıl göz kulak gibi daire ihtiyar ve şuurun haricinde idare isteyen şeylere malik olabilirsin? Vücut mesuldür, adem ise mesul değildir. Bütün nimetlerin bize mazide ulaştığı, onlardan istifade ettiğimiz bir vakadır. Henüz ulaşmadığımız ve istikbalde erebileceğimiz makamlar, tadabileceğimiz nimetler ise şu anda mevcut değildir. Adem halindedir. Onlara ulaştığımız takdirde onlar da vücut alemine dahil olmuş olurlar. O halde biz onlara şükretmekten şu anda sorumlu değiliz ama kavuştuğumuz ihsanlar vücuttur, yani var olmuştur, bize tattırılmıştır. Buna şükretmekten sorumluyuz. Nimet şükrü gerektirdiğine göre bunların her biri için ayrı bir şükür borcumuz var demektir.